Peki insanlar bir yığın kemik ve toprak olduklarında nasıl dirilirler?
Bu iddiayı bin dört yüz sene evvel müşrikler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme soru olarak yöneltmiş. Allah Celle Celaluhu bizlere cevap hakkı bırakmadan Yasin suresinin yetmiş dokuzuncu ayetinde bu soruyu cevaplamıştır. Özet olarak Rabbimiz ilk defa yaratanın ikinci defa bunu yapmasının daha basit olacağını anlatmıştır. Biz bunu akli olarak da bu çıkarımı yapabiliriz. Bunu şuradan örnekleyebiliriz. Mesela şu kolumdaki saati İlk defa yapacak olan ekip yeni bir tasarım, yeni bir çalışma yapma mecburiyetindedirler. Ama ikinci ve üçüncü seferde ellerinde belirli bir kalıp, belirli bir düzen olduğu için binlercesini tek seferde daha az mesai harcayarak üretebilirler. Aynı bu şekilde bizi ilk defa yaratan Rabbimiz ikinci defa yaratırken daha kolay, daha zahmetsiz bir şekilde yaratacaktır. Şunu da söylememiz gerekir ki bu verdiğimiz örnekler bizim gibi beşerler içindir. Allah Celle Celaluhu için bir kişi yaratmakla milyonlarca kişiyi yaratmak arasında hiçbir fark yoktur. Çünkü Allah Celle Celaluhu bütün yaptığı işleri kun feyekun, ol emrine dayandırmaktadır. Demek ki Allah Celle Celaluhu için dünyaları yaratmakla Ahmet'in iki gözünü yaratmak arasında hiçbir fark yoktur.